Araba hikayelerinden hepinize merhabalar. Bugün Yaman Yılmaz'la birlikte yenilenen Nissan Juke'u kullanıyoruz. Neredesin Yaman?
Kendime yer bulmaya çalışıyorum arabayı göstermek için Ahmet.
Neredesin? Tamam, çeviriyorum, arabayı gösteriyorum. Evet, sapsarı rengiyle yenilenen Nissan Juke.
Evet, makyajlı Juke'la beraberiz. Ahmet güzel böyle sapsarı bir otomobil getirmiş bize.
Yaman, bu ikonik sarı renk yeniden gelmiş. Geçmişte de biliyorsun ilk nesilde bu sarı renk vardı. Nissan'ın ikonik olarak adlandırdığı renkle birlikte yenilenen Nissan Juke 24 farklı renkle birlikte satılıyor.
24 iddialıymış ya.
Değil mi?
Ha, vallahi ama bu rengi beğendim. Ya normalde sarı hayatta almam ama sanki yakışmış bu otomobile. Siyahla beraber güzel bir uyum olmuş. Ne diyorsun?
Evet, siyahla beraber şöyle. Otomobil zaten N-Sport donanımında 3 donanımımız var.
Evet.
Platinum, N-Sport ve N-Design. Bizim otomobil N-Sport, N-Sport olduğu için tavan siyah, jantlar siyah. Şöyle gösteriyorum, 19 inç. Oldukça sportif görünen
Lastikler de Hankook galiba.
Hankook imzalı 19 inçlik jantlarımıza eşlik ediyorlar. Şimdi Yaman, dıştan baktığımızda otomobilin dışında bir değişiklik yok. Tabii makyajlanmış bir otomobilde neden dışarıda değişiklik yok dediğinizi duyar gibiyim. Nissan bir araştırma yapıyor ve insanların bu otomobili zaten tasarımından dolayı satın aldıklarını söylüyor ki <laughs> dışarı dokunmuyorlar ama içeride bayağı bir değişim var.
Merhaba Volkswagen grubu.
Onu içeride seninle birlikte anlatacağız.
Evet, bu Volkswagen grubunun daha çok kullandığı bir sistemdir. Makyajlarda dahi otomobili çok fazla değiştirmezler. Nissan da aynısını uygulamış. Burada Ahmet'in bahsettiği N-Sport logosunu görüyorsunuz.
Evet, şöyle bir hemen dışındayken bagajda göstereyim.
Otomatik bagajımız yok. Buraya kafalığı atmışsın.
Kafalık oraya düşmüş aynen. 455 litrelik bir bagajımız var. Ortada pandizot, çift katmanlı olarak da eşyalarımızı koyabiliyoruz.
Bu çift katman işlerini seviyorum ha.
Evet, eşyaları falan alta koyuyorsun, o dağınıklıklar ortadan kalkmış oluyor.
Bir de bazen buraya bir şeyler gizlemek istiyorsun falan, işe yarıyor.
Değil mi? Aynen.
<laughs>
Evet, dışarıda çok anlatacağımız bir şey olmadığını söyledik ama içeride çok büyük değişiklikler var. İstersen hızlıca Juke'un içine geçelim.
Hadi bakalım.
Evet, Juke'un içine geçtik. İçeride büyük değişimler olduğunu söyledik ama istersen birazcık Yaman bunlara geçmeden önce Juke'un geçmişine bakalım. Çok kısa. Hatırlarsan 2011 yılında üretildi bu otomobil. Segmentinde de rakipsiz ve farklı bir tasarımla gelmişti.
Seni şaşırtıyorum.
Heh.
Bütün bunlara geçmeden kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, o çan tuşunu bir basmayı ve önemlisi de bizim için en değerlisi yorumları yapmayı, iyi ya da kötü.
Au. Au.
Bizim videolarla ilgili, otomobillerle ilgili ve gelecekle ilgili hangi otomobilleri görmek istiyorsunuz vesaire, pist videolarını geri dönelim istiyor musunuz gibi yorumları yaparsanız çok seviniriz.
Bir de hemen şuraya Yaman'la benim Instagram adreslerimizi bırakıyoruz. Oradan da bizi takip etmeyi unutmayın deyip Juke'a geri dönüyoruz.
2011 yılında ilk kez dedik üretildi. 1.3 milyon satılmış bu otomobil. İlk nesilde altyapı Nissan tarafından geliyordu. Fakat ikinci nesilde Renault, Mitsubishi, Nissan ittifakı ile birlikte biliyorsunuz o platforma geçildi. Bu otomobil de aynı platformdan devam ediyor. Bir önceki nesille içeride büyük değişimler olduğunu söyledik. Hemen sizle birlikte otomobilin kabinini inceliyoruz. Yaman, sarı renk burada da.
Evet, burada böyle bir süet sarı detaylar var. Ben bunları çok beğendim. Bakın burada da var. Ve bu süet de bayağı kıymetli, yani öyle dandik bir malzeme değil. Onu söyleyeyim. Etrafında da sarı dikişler var. Buradaki malzemeler de kötü değil Ahmet. Yan taraflar evet yine sert ama buradaki malzemeyi beğendim.
Ama içeride malzeme kalitesi artmış, özellikle dashboard'da dediğin gibi.
Kesinlikle katılıyorum. Bu arada şunu da söyleyelim. Nissan Juke bildiğiniz üzere B segmenti crossover ya da SUV otomobillerin atalarından biri. Çünkü B segmentinde bu otomobil çıktığı zaman öyle bir çok otomobil yoktu ve bu fantastik tasarımıyla çıkmıştı, çok ilgi görmüştü.
Şimdi onunla ilgili bir şey söyleyeceğim. İlk kez çıktığında bu segmentte 20 civarı otomobil varken bugün 40 civarı kompakt B segmenti crossover SUV var. Bu sınıfta Nissan Juke'a rakip. Tabii ki işi zorlaştığı için de kabindeki malzeme kalitesini, teknolojiyi, bağlanabilirliği ve daha çekici bir yaşam alanı yaratmak adına Nissan bir dizi değişikliğe gitmiş.
Benim gördüğüm önce bir kocaman bir ekran gelmiş buraya. Yatay ama büyük.
Aslında bu ekranı Qashqai'den ve X-Trail'dan da tanıyoruz.
Evet.
12.3 inçlik ana multimedya ekranı. Tabii ama buna bağlı olarak yine gösterge panelde 12.3 inç tamamen TFT yüksek çözünürlüklü bir gösterge paneli bizi karşılıyor. Burada değişik bir detay var. Bir torpidoyu açsana. Bu torpido hacim olarak büyümüş bir öncekine göre.
Bayağı, evet. Bayağı geniş.
Bayağı geniş. Aynı zamanda benim bulunduğum tarafta daha sürücü odaklı olarak tasarlanmış ve biraz daha böyle bana dönük bir şekilde konumlandırılmış bütün kokpitteki elemanlar.
Evet, otomatik bir şanzımanımız var. Burada bildiğimiz normal alıştığımız vites seçicilerden biri değil, artık vites kolu var bu otomobilde.
Eski sistem o aynen devam ediyor.
Aynen öyle. Burada yine otomobilin modlarını değiştirdiğimiz bir buton var. Burada otomatik el frenimiz var. Burada da işte yokuşlardaki kalkışı güvenli hale getirmek için auto hold tuşumuz var. Bu arada Ahmet, bizim bu telefonları ve senin cüzdanını koyduğun şeydeki şu kareli malzeme, hani böyle karbonumsu malzeme de benim hoşuma gidiyor.
Karbonumsu. Evet, o anahtarsız giriş ve çalıştırma ile birlikte start stop butonunun yanına da konmuş.
Etrafında da var.
Burada bir kablosuz şarjımız gelmiş Yaman. Yine bu donanımla birlikte geliyor. Bu kablosuz şarj büyük telefonları da şarj edebilmemize olanak tanıyor ki burada iki tane de USB'miz var.
Biri de eski, biri yeni USB girişleri, o açıdan da mantıklı olmuş. Merak edenler için bir cam tavanımız yok. Biz Ahmet'le zaten sevmiyoruz. O yüzden bizim için okeydir.
İyi ki de yok. <laughs>
Evet. Bu arada Ahmet, ben koltuk tasarımlarını da beğendim. Baksana bayağı sportif duruyor.
Evet.
Deri kaplı ve burada yine o demin bahsettiğimiz o süet sarı detaylar var.
Evet, o trimler buraya da gelmiş Yaman.
Aynen, burada bir Juke yazımız var. Baktığımız zaman böyle bir komple spor bir otomobilin koltuğu gibi duruyor.
Allah, emniyet kemerine de bir sarı dikiş gelirmiş ha, ne diyorsun?
Değil mi? Değil mi? Vallahi gidermiş. Her tarafta sarı dikişler var.
Evet, bugün Yaman'la birlikte aslında bir ilk inceleme yapıyoruz. Juke yeni geldi Türkiye'ye. Biz de Yaman'la birlikte otomobili almışken şöyle kısaca size bir inceleme videosu hazırlayalım dedik. Bu otomobil bildik 1.0 turbo makineyle birlikte geliyor. Bir önceki jenerasyonda da vardı. 115 beygir gücünde Yaman.
Motora ek olarak burada Japonların aksine bir DCT şanzımanımız var. Çift kavramalı. Bu Renault ortaklığından gelen bir şanzıman ki biz CVT'yi pek sevmeyiz.
Evet.
Bu açıdan da aslında Nissan Juke'un bizim açımızdan önde olduğunu görüyoruz.
7 kademeli bir şanzıman. Onu söylemiş olalım. Direksiyondan da hemen kulakçıklarla birlikte şöyle şanzımanı kontrol edebiliyorsunuz. O da sportif sürüşü destekleyen bir detay.
Ahmet, bu ekranı biraz istiyorsan bakalım. Demin senin CarPlay'in bağlıydı. CarPlay kablosuz bağlantı olduğunu da söyleyelim. İstersen buradan biraz detaylara girelim seninle beraber.
Biraz hassasiyetini göster bize ekranın.
Evet, ekran hassaslığı fena değil. Bazen takılmalar da yapıyor, onu da söylemek lazım. Ama genel anlamda fena değil. Bak işte buradan hemen CarPlay ekranına dönebiliyorsun.
Tabii Nissan Juke'un gelişmesiyle birlikte sürüş destek sistemlerine de birçoğu eklenmiş. Şöyle ana menüden hemen sizlere sürüş destek sistemlerini gösteriyorum. Ayarlara girdiğimizde sürüş desteği ve burada şerit asistanı, acil durum freni, trafik asistanı, park desteği, dikkat uyarısı, bunların hepsi artık Nissan Juke'un donanımında yer alıyor.
Vallahi artık bunlar markaların olmazsa olmazları oldu. Ki artık biliyorsun bu çarpışma testlerinde sadece kaza sırasındaki güvenlik değil, kaza öncesindeki bu güvenlik elemanları da dikkate alınmaya başladı.
Evet, önümüzdeki günlerde Nissan Juke'la piste gidip böyle eğlenceli vakitler geçirebiliriz diyerek bu videodan hızlıca şimdilik size veda ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.